Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizinle glutensiz bir tarif yapacağız. Tarifimizin ismi çilekli karadutlu crumble. İç harcı olan malzemeleri ölçüleriyle sayalım. 2 su bardağı öğütülmüş fındık, 1 su bardağı organik Hindistan cevizi unu, 1 su bardağı yulaf ezmesi, bu glutensiz olsa daha iyi olur. 1 su bardağı organik Hindistan cevizi şekeri, 1 yemek kaşığı limon kabuğu rendesi ve 2 adet de yumurtamız var. İçi için kullanacağımız malzemeler de 1 kase çilek dilimlenmiş, 1 kase karadut. Tabi bunun saplarını temizlersek daha iyi olur. 2 yemek kaşığı limon suyu, 1 tutam limon kabuğu ince kıyılmış, yani içi de olsa fark etmez. Hadi başlayalım tarifimizi yapmaya. İç harcı olan tüm malzemeleri derin bir kaba koyup iyice karıştıracağız. Limon suyumuzu böyle alalım. Onu içinde kullanacağız. Şunları ilk önce güzelce birbirine yedirelim. Ufaktan havuz gibi açalım. Öncelikle tereyağımızı dolduralım karışımımıza. Ardından 2 yumurtamızı. Şimdi bunları güzelce birbirine yedireceğiz. Güzel bir hamur kıvamı alacak. Gördüğünüz gibi hamurumuz kıvam almaya başladı hamurumuz. Karıştırmaya devam ediyoruz. İyice birbirine malzemelerin karışması için devam ediyoruz. İç harcımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi onu kenara alıp çileklerimizi dilimleyelim.
Çilekler de çok güzel görünüyor. Kokusu harika. Demek ki zamanı gelmiş çileğin. Çileğimizi doğradık. Derin bir kaba aldık. Şimdi yanına karadutumuzu, limon kabuğu rendemizi ve 2 yemek kaşığı limonumuzu bu karışma şey yapıyoruz ve güzelce bir karıştıralım, harmanlayalım. Karışımımız hazır. Şimdi bu karışımımızı köşeye alalım. Kalıbımıza şimdi yaptığımız hamurumuzun 3'e bölüyoruz. 3 bölü 2'sini kalıbımızın altına, geri kalan 3 bölü 1'ini de meyveleri koyduktan sonra kalıbımızın üstüne koyacağız. Hadi başlayalım. Güzelce. Şimdi hamurumuzu kalıbımıza yerleştirdikten sonra elimizle basınç uygulayıp kalıbımızın şeklini alması için bastıracağız. Öncelikle şimdi bir bastıralım kalıbımızda. Eğer şey olursa tekrardan yine ilave yaparız. Çünkü bunun iyice kalıbın şeklini alması için iyice bastırmamız lazım. Güzelce köşelere doğru. Orantılı şekilde zaten yaparsınız siz. Onu da göz kararı zaten anlarsınız nerelerin ince olduğunu, nerelerin kalın olduğunu.
Hamurumuzu kalıbımızın tabanına iyice bastırdık gördüğünüz gibi. Şimdi hazırlamış olduğumuz meyvelerden hamurumuza yerleştiriyoruz. Siz zaten göz kararı ne kadar kullanacağını görürsünüz. Şimdi bunları elimizle düzeltelim. Her yere eşit gelecek şekilde. Çileğin, karadutun her yere nüfuz etmesini istiyorum. Zaten bunlar şimdi fırına girdiğinde marmelat gibi olacak. Sıcağı gördüklerinde böyle kabarık kalmayacaklar. Şu an arkadaşlar yerleştirdik çileğimizi, karadutumuzu. Şimdi kalan hamurumuzdan tabi bu sefer elimizle bastırmayacağız. Üstüne serpiştirme şeklinde. Arkadaşlar meyvelerimizi yerleştirdik. Şimdi elimizde kalan kenara ayırdığımız karışımdan meyvelerimizin üzerine serpiştiriyoruz.
Enfes bir kokusu var hamurunda. Yani her şey gerçekten organik olunca tadı da bir farklı oluyor. Şimdi arkadaşlar hazır şu şekilde karışımımız, hamurumuz, her şeyimiz. Şimdi önceden 180 derece ısıttığım fırında bir 25 dakika pişireceğim. Tekrardan pişmiş haliyle karşınızda olacağım. Arkadaşlar crumble'ımız pişti. Fırından çıkardım. Şimdi acayip bir sıcaklığı var. Kalıptan çıkarırsam şimdi dağılacak. Ondan dolayı sıcaklığının geçmesini bekliyorum. Servise hazır hale getirdiğimde tekrardan sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar crumble'ımız servise hazır hale geldi gördüğünüz gibi. Çilekle karadutun uyuşması. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Afiyet olsun.